Arkadaşlar merhabalar. Ankara tablo çalışmalarım bitti. Gene burada görebildiğim <coughs> tablomdan çıkarabildiğim safkanları aktaracağım sizlere. Program zor ve cazip bir program. Bir o kadar da güzel bana kalırsa. Olabildiğince karışık yarışlar da var. Güzel çıkan atlar da var. Tespit edebildiklerimi aktarmaya çalışacağım ve güzel sonuçlar bekleyeceğiz tabii. Gene bütçelerinizi her zaman için söylediğim gibi aşmamaya dikkat ediniz. Bu oyunların ne olacağı belli olmaz. At yarışı sonuçta. Yani. Birinci koşu handikap on beş, handikap iki, uzun mesafeli handikap iki şartında ağır kilolu atlar ve kazancı olan atlar genelde kazanıyor, kazanmaya devam ediyorlar. Zor bir koşu. Tabii burada sürpriz atlar da var bunların yanında. Ee, yarışın A G F'si Kaysbert iki yarış, üç yarıştır. Bence çok e, inanılmaz koşuyor. Semih Star dört nolu safkan gene yazılacak, yazdırır kendini. E, tabii ki kazanıra girer. beş Işık Gece şarta uyan, kazançtan şarta uyan bir safkan. dört beş rakip olarak öneririm. Biraz da at yazmakta fayda var. Sürpriz koşarı iki nolu Demir Adam çıktı. Apranti ile gene elli sekiz kilo o da. Şimdi kilo veren at da yok baktığımız zaman. Misafir safkanlar var. Onlardan biri bir. Gene Müslüm Çelikli iyi koşmasını beklediğim Gökkara altı. Son yarış kötü olsa da Semih Star'a karşı üç. Soysalan. Bundan bu yarışı kazanabilecek atlar. Hani altmış kilolu mesela Soysalan burada gene sürpriz yapar vaziyette. Bunları silemiyorsunuz ya da Semih Star kazanır diyemiyorsunuz bu grupta. Birlikte düşünmenizi tavsiye edeceğim burayı. Hani Arap grubudur. Bugün yarın koşular belli olmaz bu atların. Birbirlerini geçebilecek e, kiloda, handikapta, düzeyde atlar oldular. dört, beş, iki, üç, bir, altı hani sıralamam bu şekilde gider ama ayırmakta zor bu grubu. İkinci koşu handikap on altı, handikap bir, kısa mesafe handikap bir yarışta iki safkan çok dikkatimi çekti bu grupta. Ya bu grup da yukarısına benzer ama bu kez de mesafe uzun olsa daha kolaydı benim için. Kısa olunca biraz daha zorlaştı. Bir yarışta kaldı örneğin. Bu sene yarış gösterdiler Mareşal'a. Hazırsa at Mareşal bu grubu geçer örneğin. Yarış gördü, ikinci yarışına çıkıyor. Bilmiyorum yani ne durumda olduğunu, galoplarına baksak da tam veri sağlamaz bir nolu safkan için. Burada şarta uyan iki safkanı kuponlarınızda yazmanızı önereceğim. Onlardan biri sekiz, diğeri beş. İkisi de bu şarta uyumlu halde koşuyorlar. İkisinin de kazanma ve gelme ihtimali çok yüksek.
sekiz Urfa'dan bildiğimiz bir safkan ama Adana'daki şartlı üç dört yarışları bu grubu geçmeye yeter derecesiyle burada ve yaş avantajıyla burada sekiz. beşte kalitesiyle baktığımızda gruba kilo veren safkan durumunda Anzerbalı bir yerde koşacaktır, orası burası olur. beşte buranın sürpriz atı olur. bir dahil üç, altı, yedi. yedi çok iyi değildi son koşularında ama yine de elli üç buçuk kilo ile üç, altı, yedi bunlar da tercih edilip yazılabilir safkanlar. Üç altı yarışın A G F'si durumunda. Diğer atları şimdilik tutmuyorum. iki tane dört ve iki. Beklentim burada sekiz beş arasında bir yarışın olması, birinin kazanması. Yani az at geçecek arkadaşlara bu iki at yazalım. Sonra tuttuğunuz, inandığınız atları varsa ekleyebilirsiniz. Ve az atla geçmeye çalışalım bu zor handikap on altı yarışı. Çünkü yukarıya da at yazdığımız zaman burayı da kalabalık tutarsak kurgu yapmakta çok zorlanacağız. Çünkü arkası gene maiden. üç, iki yaşlıların maiden'ı. Burada da iki ve üç ilk yarışlarında A G F, ikide sprint gelmiş dördüncü. Üçünde genel görünümü iyiydi. O da e, Ankara'da, ikisi de Ankara dışına e, maiden'lara gitmişler. Buraya geliyorlar. Yani iyi koşarlar bunlar. iki ve üç. dört beş birlikte bitirdiler. iki üç oldular. Ayırmak zor gene dört ve beşi. Bence burayı da birlikte düşünmekte fayda var. Ne de olsa maiden her şey olur. Maiden'lar her zaman tehlikeli kalıyor bende. Çok inandığınız tekiniz varsa kullanın arkadaşlar. Ancak burada tek önermiyorum. iki üçten iyi bir yarış bekliyorum ilk yarışlarında A G F çıkan safkanlarda. yedide orijin var. Güzel bir orijini var yedinin. Anne hattı grup atına gidiyor. Dişi olduğu için geri planda çok sürprizde yediyi öneririm. Dördüncü koşu. Bakın üç yarış üst üste zor yarışlardan geldik buraya. Dördüncü koşuya şartlı dört dişi ve ikinci altılı başlangıcı. Aslına bakarsanız dokuz, sekiz, üç, bir, hatta iki, hatta altı yeni koşacak. Yani yukarıdaki handikap yüksek atlarda çok fazla bir şey göremiyorum arkadaşlar. Sıkıntılı görüyorum daha doğrusu. Yani kısa vade dokuz birinciliği olan bir Speedy Eda'nın şartlı dört dişiye yazılması atın ne kadar kötü durumda olduğunu gösterir. Yazıyorlar mı? Çok yazıyorlar. Yani üç ayaklı koşan atları şartlı dörde yazarlar. Genelde böyledir. Altının da ilk ayağına koymaları beni şaşırtıyor. Tabi gelmez diyemem. Kesinlikle bu atların hiçbirine. Eksik koşularını gördüğüm için ve geldikleri yerlere baktığım için dokuzun, sekizin, üçün, birin burada eksik koşma potansiyellerinin olduğunu söyleyebiliyorum. At kalmıyor zaten. Başka kimi önereceğiz? Bir Karsambaç var arkadaşlar. Bu şartlı dört dişi de kalite handikap puanıyla da en azından son yarışındaki üçüncülüğüyle beş burada iyi koşu çıkartabilir, yarış kazanabilir. Burada da çok özel tekiniz yoksa beşi mutlaka yazın. Mutlak olsun kuponlarda. sekiz Spas'a da güven güvenemiyorum. Yani son yarışı üçüncülük çok öyle e, kısa vadede başarılı bir dereceyle çıkmadı. Yani çok iyi bir yarış yapmamasına rağmen geldiği yer kısa vade yedi. Orada üç de vardı. O da yoktu yarışta. sekizde üçte kısa vadede yedide yoklardı. dokuzda ara işte geldiği yerler bunlar yani pek e, hoş kayıtlar değiller. Yani üç ayaklı kayıtlarmış gibi geliyor bana. dokuz, sekiz, üç hatta bir o da yoktu handikap on altıda. O yüzden beş mutlaka olsun. Yani koşar durumda gördüğüm safkan beş. sekiz A G F yine e, yeni koşan örneğin altı var. Torok. Bu da sıkıntılıdır. Yani bu üç yaşına kadar hiç yarış görmemiş. Götürseler maiden koşacaklar ama bu tip şartlı dörtlerde inanın böyle atlar da yarış kazanıyorlar. altı gibi atlar. altı, dokuz, üç, bir, ikiden tercih edebilirsiniz. yedi, dörde baktığım şey göremedim, onları da söyleyecektim. O kadar da değil artık yani. Ancak bu grupta böyle. Yani beklentim beşin burada çok iyi koşması. Ben kazanmasını bekliyorum yani. Diğer atlardan sekiz dahil diğer atlardan tercih etmenizi tavsiye ediyorum. Bence bu ters koşuda. Beşinci koşu. Hala zor koşular devam ediyor. Program gerçekten çok cazip. Yani bakın beşinci koşuya kadar doğru dürüst bir tek yok. A G F teki de yok bende. Ve burada handikap on altı, handikap bir orta mesafede iki safkan bekliyorum. Yani burayı da azat geçecek arkadaşlara ki önerim budur. on ve on üç nolu safkanlar. Biri Kaysbert, biri de grup birdeki yedinciliğinden sonra altmış kilodan elli bire düştüklerinde elli üç ile yarışı koşacaktır. Gelibolu rüzgarı burada çok etkili olur. Burayı kazanması gerekir. Ancak Kaysbert var. Ona takılır Dağkan'a. Dağkan da tam bence orta mesafe atı. Uzunlarda çok gitmiyor var. Bu orta mesafeyi bulmuşken on üçte Kaysbert'te bence kazanarak girer. Bu iki attan biri kazanır. Diğer atlar tamamen tercih. Yani anlatacağım ama çok ön planda önerdiğim atlar değil. Şarttan dolayı kimler sürpriz yapar bakın. Dağkan yüzde iki olduğuna bakmayın. Dağkan burada en az on kadar kazanara girecek safkandır. A G F çok fazla takılmamanızı tavsiye ederim bu, bu tip koşularda. beş tek kurşun.
Tabela yapma zamanı geldi. İkinciliğe koşarlar genelde. Vedat Abiş biniyor bakın beş nolu safkana. İkincilikte bekliyorum. Tek kurşunu. Örneğin. Bir onun kadar ikincilikte beklediğim safkan da dokuz. Ateş muhafızı. Bunlar dokuz özellikle ciddi anlamda kilo veren safkanlardan biri. beş dokuz ganyan olmaları zor. Kazanmaz demem ama sürprizde ganyan olacak atlar beş ve dokuz. yedi kendi yaşıtlarında para kazandı. Ee, abileri ve ablalarına karşı zorlanacaktır. Ahmet Çelik zaten A G F. yedi. üç Sevalcan. sekiz Baş Kasap geçen yarış kazanmıştı. beş gün arayla Baskit'le beraber gene start alıyorlar. Bunlardan da tercih edebilirsiniz. Ee, Süleyman Altınoğlu Safkan dahil. Ee, Önerim yani buradaki e, asıl önerim azat geçmeniz, on ve on üçten birinin çok yüksek kazanma ihtimalinin olduğunu, yeterli olabileceğini e, söylemekteyim ki diğer atlar benim için herhangi biri gelse dahi sürpriz. Ve on ve on üçün dışına çıktığı anda ciddi anlamda bana göre sürpriz olur, kim gelirse gelsin. Tabii diğer, kalabalık geçecek arkadaşlara diğer atlarla ilgili bilgi, bilgi aktarmış oldum. Altıncı ve son koşu. Burada da iki at çıkıyor. Birisi Haçım, üç nolu Safkan hala kazanır da. Favorisi de dokuz Repairman. Yani ikisinden biri kazanır. Haçım'ın kalite handikap puanını vermemesinin sebebi Urfa. Elazığ o tarafta yarışlar kazanması. Oranın ikramiyeleri düşük olduğu için de handikapörler handikapa yansıtmazlar. Ama kazanç bakımına baktığımızda neredeyse en yüksek kazanca sahip ondan sonra. Misafir gelen atlar var. on, dört, iki, yedi, on bir, dört. Bunlar Ankara düzlüğünde, bin beş yüz metredeki Ankara düzlüğünde buranın tecrübeli atlar karşısında dezavantajlı koşarlar. Bunu bildiğim için de üç ve dokuzdan birinin kazanmasını bekliyorum. Ayırmak istemedim. üç, dokuz, dokuz, üç. Hani siz ayırabildiyseniz bunlardan birini tek kullanabilirsiniz. Ancak az da olsa favorim benim Haçım üç nolu Safkan. Bunu da belirtmek isterim. A G F yanında. Yedinci koşu kısa vade altı. Zor bir şart. üç yaşlı Araplar kısa vade altılarda handikap ayarlı koşarlar arkadaşlar. Yani bu handikaplara göre giderler ki yüksek handikaplı atların genelde kazanmadığını, zorlandığını görürüz. Kaçtıkları içindir. Örneğin kırk altı Karacabey Şahı. Bence de direkt çıkan safkan, erkek safkan iki Karacabey Şahı.
Şartlı üç İstanbul'da altmış kiloyla dördüncülüğü, oradan kalkıp elli dörde kısa vade altıya gelmesi, biraz da üst grup atı olarak gördüğüm Karacabey Şahı'nın bu grupta şartı dikkate almaksızın kazanıra gitmesini bekliyorum. yüzde üçlük bir at değil, A G F'leri erken aldım. A G F'lere çok fazla takılmayın. iki bende çok net kazanırdı. Yani yüzde iki değil, buranın favorisi iki nolu safkan olmalı. Çünkü yarış sıkıntılı. Şarttan dolayı ya kaçan kaçan olur burada. Ya tabelaya koşarlar Türkçesi. En kötü at, en zayıf at ganyan olduğunu görürsünüz. Başımıza çok geldiği için tecrübeliyiz. iki net bende kazanırda çıkıyor. Vedat Abiş. Vedat Abiş'in yüzde üçe koştuğunu pek görmezsiniz. Yani boş at bindirmezler. Tercihli atlar Ahmet Çelik gibi, Gökhan gibi atlara biniyor artık Vedat Abiş'te. Ben çok iyi bir koşu bekliyorum iki nolu safkandan. Sonrası hani güvendiğim at yok. yedi sekiz. yedide kazanç var. Kazanca istinaden giderlerse yedi. ikiden iki eksik koşar, istediğimiz yarışı yapmaz ise yedi ki sekizi geçmişti Bursa'da. Şimdi o da misafir geliyor tabii, hazbalık. yedi sekiz ilk etapta yazalım. Ancak sürpriz ihtimalinde göz ardı edemem. Herhangi bir at yarış kazanabilir. Onlardan dört biri ve diğer atları tercih etmenizi tavsiye ederim. Gördüğünüz var ise, inandığınız var ise. Böyle bir grup. sekizinci koşu şartlı üç. üç nolu safkan günün limanı çıktı. Hani günün teki olacak bu safkan. Ahmet Çelik'le A G F. Ki hiç de sevmem bilirsiniz Ahmet Çelik. Şartlı üç. Şurası grup üç olsa Ahmet Çelik tek. Grup üç ile şartlı üç arasında Ahmet Çelik'te çok fazla değişim oluyor. Birindeki at binme kabiliyetini ortaya çıkartırken şartlı üçlerde at binmeme kabiliyetsizliğini ortaya çıkartıyor. O yüzden korkuyorum bu üç nolu safkandan. Yerine kimi koyacağız? Hani yanına bir at yazalım. Kimi yazalım derseniz yani kimseye söylemeyin ama sekiz diyeceğim buraya. Kafayı alırsa şartın kilosunda Santorini kafayı alır, kendi temposunu kurar ise bu grupta üçü zorlayacak, geçebilecek bir safkan düzeyindedir. Hatta beklediğim yarışı yaparsa da üç ile birlikte fotoya girdiğini görebiliriz. Yani güzel de bir ikili biter. üç, sekiz, sekiz, üç. Gene de Ahmet Çelik'e güveniyorum, tek atacağım diyen arkadaşlara üçü kabulüm tek olarak öneririm. Tek bir at, sürpriz atım sekiz oldu burada. Yani böyle atları da affetmem, direkt aktarırım sizlere. Koşarsa üçe çok zorlu anlar yaşatır. İkili de bitirirler. Beklentim de bu yönde, ufak da olsa değerlendirebilirsiniz.
Geldik dokuzuncu ve son koşu. Satış iki üç yaşlı İngilizler. Doğru düz koşan bir atımız yok. Ne yazık ki. Zaten satışa gelen atlar da sıkıntılı, arızalı atlar. Bizde öyle sağlam atları getirip yazmıyorlar. Yani al hadi ben satıyorum sen para kazan demiyorlar. Çok nadir yani. Çok nadir satışlardan at alınıp e, çok iyi yerlere gelen örnekleri var ama çok az. Burada e, bir nolu safkan Baboş Alper. Yani beş altı yarıştır startta kalıyordu. En sonunda koşmuyorum dedi, oturdu startta. Bu kez kalmadı, tamamen oturdu. Yani starttan çıkmıyor. Bir nolu safkan çıkarsa kazanır çünkü. Gene beklentim starttan çıkmaması yönünde. Çünkü tek önereceğim programda görebildiğim tek bu at. iki bir Brave. Bu safkan eğer arızalı falan getirip kaydettilerse şayet zaten burası da ummadık, beklenmedik atların geldiği bir yarış şartı oluyor. Bulamayız yani. Çok zor. Çok kalabalık tutmamız gerekir. Ona da ben karşıyım. Yani çünkü program zor geliyor buraya kadar da. O yüzden sığınma limanı olarak iki nolu safkanı günün teki olarak öneririm. Yani yok galoplarında falan normal bir şey yoktu hatta. Umarım ters bir netice çıkartmazlar. İki günün teki olarak duruyor. Yoksa yok, at yok. Doğru düz koşacak bir atı bulamıyorum. Bir startta kalıyor. on bir bu orijin satışa gelmez. Sıkıntılı on bir örneğin. iki yok, bir yok yarışta ne olacak? İşte maiden atlar dahil, bakın şurası tamamen maiden atları. Maiden atlar dahil herhangi bir at. Geçen Prens yarış kazandı. Satış. yüzde birlik bir at. Aynı şekildeydi orada. Aynı sonuçlar çıkartabilir bu grup. Korkum o. Ya tek olur ya çok olur. iki burada tek olacak at. Çok sürprizde şartın kilosu kalmış on bir orijini olan, belki hani biraz bir şeyler vardır, atta bir şeyler kalmıştır dediğim on birde çok sürprizde öneririm. Herhangi bir at gelir bunlardan sonra. Ankara bu kadardı. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşça kalın.